Bugün arkadaşlar sizlerle şey oynayacağız. Ne oynayacağız? Bundan oynayacağız. Online kafa topu oynayacağız. Bundan oynayacağız dedim. Abi ya. Ama tabii şöyle bir maç yapalım. Çantamızın açılmasına bir maç kaldı. Oha. Evet. Sen güzel. Ya aynen güzel oynuyorsun sen. Sen kesin güzel oynuyor var ya bu adam. Ama karakteri güzel olan iyi oynamaz. Ama seyircin de senin yüksek. Benim seyircilerim az. Ah gözüne girsin. <laughs> Mal beyinli Ronaldo. Oynamayı biliyorsun ama eziliyorsun, değil mi? Kesin bak öyledir. Benim adamım daha güzel. Götüne girsin. Götüne girsin. Götüne girsin. Hop. Ah, kalemde duracağım lan. Hadi at lan. Hakem sarı kart verme, döverim seni. Yani kaleme gittim. Heh. <gasps> Lan ne yapıyorsun sen? Havadayken vuruyor bu hile ya. Hilesin abi. Hilene soktum. Hadi bakalım. Hadi gel. Ah. Oğlum. Çocuk sen nasıl bir... Sen kaşındın lan. Al lan. Al. Ananı satayım. Ah, kendi karşına gol atan ilk insan. Mal. Kaleci yaparsın lan. Heh. Çünkü götün yemiyor. Mala bak ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Allah Allah. Anca öyle gol atarsın zaten. Başka türlü nasıl gol atacaksın? Ah, sen kim atarsın abi? Atarsın atarsın. Ben hiç öyle bir şey demedim. Atarsın abi. Allah cezanızı vermesin size. Al götüne girsin. Abi gol değilmiş ya. Abi 0 saniyede at ya. 0 saniyede. Yani çantanın açılmasına bir şey kaldı. Hadi bir maç. Beyler bir maç yenmemiz lazım. İnşallah yeneriz. Kolay benziyorsun.
Bol şans deme oğlum bana. Yani bol şans bana birisi bol şans deyince ben yeniliyorum lan. Olsun, yeniyormuş. Ne gülüyorsun oğlum? Ha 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 diyor. Oğlum. Mala bak ya. Hala bol şans diyor. Al. Abi götüme girsin o. Kendi götüme girsin o. Al. Abi vuramadım ki. Abi salak oğlum bu. Tak diye gel. Aldın mı boruyu? Şu anda. <laughs> Zor. Of troll. Adamla taşak geçiyorum. Adam hadi. Ey mal oğlum bu. Bırak burayı. Sizden korktu, oyundan çıktı. Korkacaksın tabii. Şimdi oyundan çıkmanın ne anlamı var? Ve çanta açacağız. Çantamızı açalım bakalım neler çıkıyor. Oo. Ya poh çıktı. Olsun, güzeldi. Şöyle bunları hemen hop böyle alıyoruz. Parçacıklarımıza geliyor. Geldi. Bir daha yapıyoruz. Evet. Bir daha yapıyoruz. Bu kadar paramız oldu. Güzel. Güzel. Yeni mi? Markette yeni şeyler varmış. Hani ne var? Oha lan. Bunlar gelmiş. Dur bakayım neler gelmiş. Dur şuradan başlıyor. Oha bu ne? Bakayım. Oha. Çüş. Robben mi bu? Aha. Benzema. Bunu bilmiyorum. Vidal. Bunu da bilmiyorum. 10 tane kişi. Burada ne gelmiş? Bakayım. Yeni neler gelmiş.
Acayip hayvanlara. Lan hani nerede gelmiş? Ha şurada. Oha. Onu satayım. Bu ne lan? Çüş lan. Oha. Oha bu da güzel lan. Ya bu 3 tane şey gelmiş. Ne? Formalarda ne gelmiş? Bakayım. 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 O. Köpekli. Bu ne? Bu da güzel değil. Bu da güzel değil. Oo, bu da güzel değil. Sevmedim. Kramponlara bakmak istiyorum. Kramponlardan Nike'lar gelmiş mi acaba? Bakalım. Hop bu ne? Ne gelmiş? Oo! Ananı satayım. Krampona bak lan. Bu da güzelmiş. Ben bundan alırım para biriktirip. Bunlar ne oğlum ya? Acayip hayvanlara benziyorsun. Acayip hayvanlara benziyorsun. Bu mu gel? O ayak. Alayım mı bunu satın? Satın aldım. Ayağım da var artık. Şapkalarda ne gelmiş? Bu ne oğlum? Oha. Poh gelmiş. Bu ne lan? <laughs> Abi ben bunu beğendim ama bak 100.000 lira. Harbiden beğendim. Ben bunu alırım. Yürü git. Hemen şuradan. Arkadaşlar şunu deneyeyim mi? Fantastik. Ya da şunu deneyeyim. Şampiyonlar. 15.000 liramız gitti.
Abi şu benim özellikleri alıyorum. Allah'ım inşallah yenerim. Yes. Hiç riske atamam. At kale. Yes. Yenersem müthiş olur. Yes. Zaman geçir. Abi çok zor. Çok riske attım şu anda. Abi hayır hayır hayır. Bir gol daha. Abi hayır ama. Hayır. Abi hayır ama. Abi lütfen abi. Allah'ım lütfen yenerim. Yenerim lütfen. Hadi. <laughs> Kendi kaleme attım ya. Şampiyonlarda. <laughs> Yes. Hadi. Yes. Yes Allah'ım lütfen Allah'ım. Allah'ım lütfen. Lütfen. Atamaz. Ya. Abi. Kazandım mı? Yeah. Yeah. Yes. Yes, yes, yes. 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 Arkadaşlar müthişiz. Tüş. Tüş kazandık. Yes. Arkadaşlar kazandık. Yeah. Yes. Yeah. Abi müthiş. Yes be.
Yes. Yes be. Şimdi ben neyi alacaktım? Kuyruk alacaktım değil mi? Bunu alacaktım. Versem mi? Yoksa bırakıp paramı biriktireyim şu. Arkadaşlar şu kuyruğu mu alayım? Kuyruğu mu alayım yoksa şu Ronaldo'yu mu alayım? Neyse arkadaşlar kuyruğu ben alacağım. Yeah. Adamı kazandım. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Yes. Abi yes. Abi müthiş ya. Yes be. Şöyle bir amatörlükte bir tane maç yapalım. Ama gerçekten güzel. Yes güzel. Hop şöyle. Ben aldım. Yeah. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Hop, şöyle. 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 Oo. Arkadaşlar karakterim gerçekten güzel.
Arkadaşlar Ronaldo'yu aldıktan sonra bir de bu şeyi satarız. Güzel bir şey alırız. Krampon diyeyim. Krampon da alırız. 100 liraydı. Şunu aldım hemen. İndirime girmiş. Normalde 1000 lira. Hop. Yeni gelmiş bir de bu. Bunu da satarız 50 liraya. Çok önemli değil ama yani Ronaldo'yu alırız. Ronaldo vay be diyelim şöyle bir. Oo güzel. Arkadaşlar online kafa topu gerçekten sarıyor. Atamadı bir de arkadaşlar. Ben videodan önce de video sonrası falan da oynuyorum. Önce maç yapmadan önce, videoya girmeden önce bir ısınmam falan yapıyorum. Şöyle ısınıyorum ne videoları çekeceğim. Ve mesela online kafa topu çekeceksem azıcık şöyle bir 10 dakika falan maç yapıyorum. Videolarda yenmek için. Ve kazandık. Güzel. Neyse, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.